Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videomuzda Roccia'ya değiniyor olacağız. Karakterin en iyi takımlarından, en iyi kullarından, en iyi silah tercihlerinden, kimlerin yanında nasıl combo yapması gerektiğinden her bir detayından bahsediyor olacağız. Video birazcık fazla gecikti, farkındayım, kusura bakmayın. Hani karakter banner gitmeden birkaç gün önce gelmiş olabilir. Ufacık bir gecikme, bir şeycik olmaz. O yüzden şimdi bu videoda da artık Roccia'nın tüm detaylarından bahsediyor olacağız. Özellikle Sano ile beraber karşılaştıracağım ki buradaki açık bir farkı görün. Özellikle zaten çok fazla duymuşsunuzdur hani Roccia'yı çok fazla değmez, zaten Sano çok iyi destekliyor şeklinde diye. Bu videoda da aslında kanıt niteliğinde değer mi değmez mi diye görmüş olacaksınız. O zaman yavaştan videomuza geçelim efendim. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve ayrıca kanalda abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.
開演、アドリブでいくよ。
Roccia Sub DPS bir karakter. Yani bu karakterimizin olayı yetenekleri kullan, alandan çık, sıradaki karaktere elinden geldiğince destek ol olayı. Ama bu karakterin güzel bir avantajı var. Kitle kontrol etkisine sahip. Rakipleri bir araya toplayabiliyor. Peki bunlar neler? E yeteneğiyle beraber bir hortum çıkartarak küçük canavarları bir grup halinde toparlayarak onlara hasar çıkartabiliyor. Aşağıda görmüş olduğunuz Combat Forte barınız var ya, buradaki barınız 3K kadar birikebiliyor ve artık rakiplere 3 defa havadan saldırı gerçekleştirerek rakiplere alan saldırısı çıkartabiliyorsunuz. Bu havadan saldırılar hem Roccia'nın kendi toplam hasarı açısından çok önemli hem de konsert enerjiyi daha rahat yenileyip sıradaki takım arkadaşımıza geçerken ona bir yandan güçlendirme vermemiz adına oldukça önemli. Roccia ile ulti kullandığınız zaman çevrenizdeki rakiplere bir hava hasarı çıkartıyorsunuz. Ayrıca takım arkadaşlarınıza 200'e kadar saldırı bonusu kazandırmış oluyorsunuz. Bunun detaylarından birazdan temel nitelikler kısmında bahsediyor olacağım. Karakterde Combat Forte yüklerini biriktirmek hem E yeteneğiyle beraber yapılıyor. Dilerseniz E yeteneğinizi kullandığınızda 100 yük kazanabiliyorsunuz. Intro skill'inizi kullandığınızda 100 yük daha kazanıyorsunuz. Veya Roccia ile beraber 4. düz vuruşunuzu gerçekleştirmeniz gerekiyor bir rakip üzerinde. Bu şekilde de 100 yük kazanabilmeniz mümkün. Zaten 300 yük elde edebilmenin en kolay yolu intro skill'i kullan, bir de düz vuruş gerçekleştir. Burada siz intro skill'i kullandıktan sonra Roccia'daki sıradaki yapacağınız düz vuruş 4. düz vuruş olarak geçeceği için sizin için 100 yük daha yeniler. Üstüne hortum kullandığınızda toplamda zaten 300 yüke ulaşıyorsunuz. Yani bu da 3 defa havadan saldırı yapabileceğiniz anlamına geliyor. Outro skill ile beraber sıradaki geçeceği karakteri %20 hava hasarı bonusu ve %25'de basic attack damage bonusu kazandırıyor. Şimdi geldik karakterin temel niteliklerine. Biz bu karakterde ne demiştik? Tüm takım arkadaşlarına saldırı bonusu kazandırabiliyor. Roccia'daki en büyük önceliğiniz mümkünse kritik oranınızı %70 veya daha üzeri tutmak olsun. Eğer %70'in altında kalırsanız vermiş olduğunuz saldırı bonusu maalesef ki azalıyor. Bu yüzden 70 bizim sınırımız. Enerji yüklemesini ortalama böyle 115-120 civarında tutabilirsiniz. Takımınızdan takımınıza göre değişiyor buradaki gereken enerji seviyesi veya kuşanmış olduğunuz silaha göre de değişebilir. Ama minimum 115 yapmaya çalışın elinizden geldiğince. Saldırı çok değişkenlik gösterebiliyor kasmış olduğunuz build'e ve takmış olduğunuz silaha göre. O yüzden hani 1700'de de olabilir, 2000'de de olabilir. Değişkenlik göstermekte. Kritik hasarınız 250 civarında, 230 civarında tutmaya deneyebilirsiniz. Hani 70 oran kasmışsanız bir 250 hasar yapmayı deneyebilirsiniz elbette ama Tabi takmış olduğunuz silah size herhangi bir şekilde hasar bonusu veya oran bonusu kazandırmıyorsa burada gidip sadece 200 hasarda sahip olmanız mümkün olacaktır elbette. Dediğim gibi oran bizim en kritik değerimiz, ondan sonra da enerji yüklemesi en önemli sorunumuz oluyor aslında bizim. Burada şimdi karakterde hem geliştirilmesi gereken yeteneklere bakalım hem de bir yandan kasılması gereken önemli nitelikten bahsedeyim. Karakterimiz tüm vermiş olduğu hasarı burada aslında Heavy Attack Damage olarak geçiyor. Yani biz bu karakterde ne kadar fazla Heavy Attack Damage bonus kasarsak o kadar fazla güçlü olur. Aynı şurada yazmış olduğu gibi veya ultisinde vermiş olduğu hasarın yine Heavy Attack Damage bonus olarak geçmesi gibi. Bu yüzden karakterimizin çoğunluk hasar bonusu Heavy Attack Damage üzerinden gelmekte. Bununla beraber karakterimizin en güçlü yeteneği şu anda Forte Circuit'i. Bu yüzden karakterde önce Forte Circuit, ardından ulti, sonrasında E yeteneği ve en son dilerseniz, şart değil, Intro skill ile beraber normal atağı da geliştirebilirsiniz. Burada pasiflere baktığımız zaman E yeteneği kullandığınız zaman veya heavy attack gerçekleştirdiğiniz zaman Roccia'nın atağı %20 artar. Auto skill kullandıktan sonra sıradaki karaktere geçtiğinizde ve T tuşuna bastığınız zaman bir hortum yaratarak burada yine çevrenizdeki rakipleri içeri doğru çekip onlara daha rahat bir alan saldırısı uygulayabiliyorsunuz. Ancak bu hortum doğru düzgün pek bir hasar çıkarmıyor zaten, ona dikkat. Şimdi geçelim burada karakterimizin ekolarına. Ekolar arasında önemli bir fark var. Şimdi kullanabileceğimiz bir Midnight Veil var. Özellikle sıradaki geçip destekleyeceğimiz karakter bir Havoc karakteri ise bu seti kullanmanızda pek de bir problem yok. Ancak setin olayı şu. Özellikle 4 costluk olan Heron'u taktığınız zaman hem size Havoc hasar bonusu hem de Heavy Attack Damage bonusu kazandırıyor. Zaten bunlar Roccia'ya gereken nitelikler. 5 parçasıyla beraber siz alandan çıkarken burada sıradaki karakterinize %15 Havoc hasar bonusu kazandırabiliyorsunuz. Fena bir özellik değil. Bu daha çok sub DPS olan karakterinizin bireysel hasarını oynayabilmesi için tasarlanmış olan bir set diyebiliriz. Yani Roccia'nın da hasarını birazcık daha ön plana çıkarmak istiyorsanız mantıklı bir set. Ancak burada hali hazırda zaten iyi alt nitelikleriniz mevcutsa Moonlit Clouds takmanız çok daha iyi bir seçenek olabilir. Neden diyeceksiniz? Hem burada siz Heron ile beraber rakibi vurduğunuz zaman sıradaki karakteriniz %12 bir hasar bonusu kazanır. Ayrıca sıradaki geçmiş olduğunuz karaktere ekstradan bir %22,5 bir atak bonusu da kazandırmış olduğunuz için genel bir destek amacıyla bu daha fazla ön plana çıkartıyor. Dediğim gibi Moonlit Clouds sıradaki karakteri desteklemek için çok daha iyi. Ancak bireysel hasarda görmek istiyorsanız Midnight Veil güzel olacaktır. Fakat bunun da alt niteliklerini çok sağlam bulmanız gerekiyor, bireysel hasarda iyi bir şekilde oynamak istiyorsanız. Tercih olarak burada 4 costluk olarak kritik oran veya kritik hasar takabilirsiniz. 3 costluklarda Havoc hasar bonusu veya dilerseniz atak da takabilirsiniz. Hem Havoc hem atak çok güçlü bir şekilde yine Roccia'da gidiyor. Bir costluklarda atak takmanız oldukça önemli. Şimdi geçelim burada silah tercihlerine. Silah tercihlerinde kendi silahı, imza silahı en iyisi. Ancak onun dışında Veritas Handle, yani burada Xiangli Yao'nun imza silahını da kullanabilmeniz mümkün. Son olarak standart silah da yine 5 yıldızlı olarak güzel gidecektir. Şimdi Roccia'nın genel olarak silah problemi şu. Çoğu silahta Heavy Attack Damage bonus yok. Böyle bir bonus da doğru düzgün bulunamadığı için maalesef Roccia'nın hasarını çok fazla ön plana çıkartamıyoruz. Eğer bu silahlara da sahip değilseniz Celestial Spiral kullanabilmeniz mümkün. Yeteneği kullandıktan sonra hem kendinize enerji yenilersiniz hem de atağınızı arttırabilirsiniz. Yine bireysel hasar açısından fena olmayacaktır.
Halo Mirage'da yine burada kullanılabilir bir silah tercihi ancak bu birazcık daha fazla geri planda kalmaya başlıyor. Ulti kullandıktan sonra size yavaş yavaş her ulti kullanmanızla beraber atak bonusları kazandırıyor ancak hasar aldığınızda buradaki yük de kaybolabiliyor. Ve bir de Battle Pass silahımız var. Siz gidip Battle Pass silahını da sırf kritik oran kazanmak amacıyla kullanabilirsiniz. İhtimali var. Ancak bu da sadece ulti hasar bonusu verdiği için çok da fazla efektif olmayacaktır. Hani bu build'inizde kritik oran açığını kapatacaktır sadece. Karakteri ben köle yapacağım, hani Roccia'nın hasarını önemsemiyorum diyorsanız Markoth'u kullanıp daha hızlı geçişler yapmayı deneyebilirsiniz. Ancak bunu ben pek önermiyorum. Zaten konserto enerjili bir silah kullanmadan da Roccia'da hızlı bir şekilde konserto enerjinizi fullleyebilmeniz mümkün. O yüzden çok da fazla ihtiyacınız olmayacaktır. Hiçbir silahınız yoksa, gerçekten çaresiz kalmışsanız belki bir ihtimal buradan Gauntlets of Night kullanabilirsiniz. Hiçbir silahınız yoksa cidden bunu kullanın derim. Bu harbiden çok geride kalıyor. Çok da önermem o yüzden. Karakterin sequence node'larına gelin bakalım. Birinci özelliğimizde hortumumuz artık ekstradan 100 yük daha kazandırabileceği için hani böyle intro skill'i kullandıktan sonra bir daha düz vuruş yapmaya gerek olmaksızın intro E yeteneğini kullan, ardından 3 defa havadan saldırı yap şeklinde oynayabiliriz ve artık buradaki havadan saldırımız sekteye uğrama direnci kazanacağı için kolay kolay bozulmaz. Hani bu açıdan güzel ama o kadar da fazla değerli bir özellik değil. İkinci özelliğe baktığımız zaman artık havadan yapmış olduğunuz saldırılar %10 Havoc Damage bonus kazandırır her bir takım arkadaşınıza. 3 defaya kadar yük biriktirebilir. Yani tüm arkadaşlarınıza %30 Havoc Damage bonus kazandırabiliyorsunuz. Ayrıca maksimum yüke ulaştıktan sonra tüm takım arkadaşlarınıza %10 ekstradan bir Havoc Damage daha bonus vererekten %40'a çıkartabiliyorsunuz. Hani bu diğer destek karakterlerini fark açan özellik oluyor zaten aslında eğer ki S2'ye gidebilirseniz. S3 özelliğine baktığımız zaman Intro Skill kullandıktan sonra Roccia'nın hem kritik oranı hem de kritik hasarı %10 ve %30 olacak şekilde artar. E yeteneği kullandıktan sonra havadan saldırılarınızın hasar çarpanı %60 artar. Bireysel DPS için oldukça güzel bir özellik bu arada. Beşincisi hem ultinizin çarpanı %20 arttırıyorken hem de heavy attack çarpanınızı %80 arttırıyor. Bu da bireysel hasar için oldukça güzel. Ancak en önemlisi ve en güçlüsü zaten bu karakterde daha fazla DPS görmek istiyorsanız. Burada Roccia artık havadan saldırısıyla beraber rakibin defansının %60'ını görmezden gelir. Ayrıca sizin buradaki yükleriniz bitmiş olsa dahi, yani 3 defa havadan saldırı yaptıktan sonra dahi havadan saldırı yapmaya devam ediyorsunuz. Buradaki saldırılarınız yine heavy attack damage bonustan faydalanmaya devam ediyor. Ve yaklaşık 10 defaya kadar havadan sıçrayaraktan vurabilmeniz mümkün ve çok yüksek hasar çıkartıyorsunuz. Yani bunların hepsini ulti kullandıktan sonra buradaki bonusları elde etmiş oluyorsunuz. Hani komboyu biraz daha değiştirmiş oluyorsunuz sadece S6 yaptıktan sonra. Artık normalde işte biz ne yapıyorduk? Alana gir, düz duruşu at, E'yi kullan, havadan saldırıları yapıp en son ultiyi kullan. Burada ise tam tersi. Alana gir, doğrudan ultiyi kullan, daha sonra E açıp rakiplerine vurmaya başla yapıyorsunuz. Ona dikkat. Karakterde silah mı yoksa Sequence'lar mı daha değerli diyecek olursanız, yani özellikle takım arkadaşlarınıza destek olmak amacınız ise eskiye çıkmayı düşünebilirsiniz. Hani bu Camellia'sı olur, Havoc Rover olur, gelecekte gelecek olan yeni Havoc karakterler için daha mantıklı olabilir. Ancak onun dışında hani halihazırda standart bir silahınız varsa zaten 5 yıldızlı, bence kendi silahını almanıza o kadar da gerek yok. Ancak şu an halihazırda oyunda hiçbir şekilde Heavy attack damage bonusu yönelik bir silah da bulunmadığı için bu bizim eldivenlerimizde. Bu yüzden bir ihtimal hani silahını da almayı düşünebilirsiniz. Ancak dediğim gibi eskiye gidebiliyorsanız eski çok daha mantıklı ama eskiye gidemiyorsanız silah daha mantıklı olur. Bence ikisinde o kadar da fazla gerek yok. Ancak ikisinde gerek olmaksızın yine karakterde rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Geldik Roccia'nın takım kurulumuna. Burada özellikle bir adet Havoc karakteri koymanız Roccia'nın yanında çok önemli. Neden? Roccia Outro skill ile beraber hem bir yandan Havoc hasar bonusu hem de Basic Attack Damage bonusu kazandırıyor. Camellia zaten bu ikisini birden kullanabildiği için en iyi karakter tercihi oluyor doğrudan Camella'nın. Ama bunun dışında dilerseniz siz Havoc Rover'ın da yanında kullanabilirsiniz. Havoc Rover da çok iyi bir şekilde Roccia'yı kullanabiliyor. Aynı şekilde Danjin de alanda durabilen bir DPS olduğu için Danjin de yine Roccia'yı güzel bir şekilde kullanabiliyor. Ancak bunlar şart değil. Bunlar en iyi seçenekler olsa da mesela siz rakipleri bir arada toplayıp bine hasar çıkarmak istiyorsanız herhangi bir karakterin yanında kullanabilirsiniz. Hani bu işte Carlotta'sı olabilir, Changli'si olabilir, bu tarz karakterlerin de yanında olacaktır elbette ama Roccia onların en iyi destek tercihi değil. Böyle bir durum var. Fakat yine de istiyorsanız beraber kullanabilmeniz mümkün. Aklınızda bulunsun isterim. Üçüncü karakter olarak burada yine şifacı kullanmak hayatta kalabilmek açısından önemli. Hani Shorekeeper ve Verina en iyi tercihlerimiz zaten. Ancak bunun dışında bu tarz şifacılarınız yoksa Baizhi bir şekilde Touch gibi tercihler de yapabilmeniz elbette mümkün olacaktır. Karakterin kombosuna baktığımız zaman genellikle önce şifacı karakterden güçlendirmeleri alıp Roccia'ya geçiyoruz. Roccia'ya geçtikten sonra intro skill'imizle beraber yüzlük elde ettik. Bir adet düz duruş yaptık. Buradaki düz duruşumuz intro skill'den ötürü dördüncü vuruş olarak sayıldığı için eksi yüzlük daha aldık. E yeteneğini kullanıp yüzlük daha alıp artık 3 adet havadan saldırı yeteneği elde etmiş olduk. Bu şekilde 3 defa havadan saldırı yapıyoruz. Üçüncü havadan saldırının hemen sonunda bitmeden, animasyon bitmeden ultiyi kullanıyoruz ve ekomuzu kullanaraktan sırada karaktere geçip bunu güçlendirmiş oluruz. Karakterin oynanışı çok basit. Bu şekilde bitiriyoruz tüm komboyu ve sürekli bunu tekrar haline getiriyoruz. Sano ile beraber Roccia'yı kıyaslayacak olursak aslında aradaki hasar farklarını ekranda görüyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz neden Roccia ile Sano arasında bu kadar az bir fark var? Hani Roccia daha iyi bir şekilde destekleyemiyor mu? Şimdi şöyle bir durum var. S6 Sano'yu ele aldığımız zaman S6 Sano %20 bir atak bonusu verebildiği için takım arkadaşlarına. Üstüne bir de basic attack damage bonusu da çok yüksek olduğu için Camellia için zaten halihazırda çok iyi bir destek. Ama Roccia'ya baktığınız zaman hani tek artısı işte hem %20 Havoc hem de %25 basic attack damage bonusu var ya. İşte oradan bir %7'lik fark açabiliyor sadece ekstra bonus olarak. Bir de 200 atak bonus verme durumu var. Hani aralarındaki fark o kadar uçuk olmuyor. Oldukça az bir fark görüyorsunuz zaten ekranda da. Tek amacınız Camellia desteklemek ise hani Sanoa ile beraber devam edebilirsiniz yola. Roccia için çok fazla wish harcamanız gerekebilir. Hani aşırı fazla wish harcayacaksanız değmez ama az wish de elde edebiliyorsanız elbette Roccia değerli olacaktır. Fakat amacınız gelecekte yeni gelecek olan Havoc karakterlerini de desteklemek ise o zaman Roccia çok daha fazla mantıklı olabilir. Bu yüzden bu biraz daha geleceğe de bağlı. Roccia bir ihtimal geleceğe yatırım olabilir ama şu anki halinde aşırı fazla iyi bir fark koyamıyor. Buna temel sebebi aslında Roccia çok geride kaldı değil. Sanoa çok fazla iyi bir karakter de o yüzden. Hani temel sebebi bu aslında.
Son olarak Roccia'yı almaya değer mi diyecek olursanız az önce de yapmış olduğum kıyaslamadan ötürü hani karakteri beğendiyseniz zaten alın, düşünmeyin. Eğlenmenize bakın. Ancak Camellya için çok uçuk bir fark oluşturmayacağı için diğer Havoc karakterlerini de biraz daha değerlendirmek istiyorsanız yine ön plana çıkacaktır biraz daha. Onlar için yine Roccia almayı düşünebilirsiniz. Fakat şu an Roccia o kadar fazla ön planda olan bir karakter değil maalesef ki. Hani ben çok da fazla öneremem şu anda Roccia'nın şu anki durumundan ötürü. Ama gelecek durumlarda belki daha iyi bir yere ulaşabilir. O zaman efendim hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Roccia hakkındaki görüşlerinizi de aşağıda yorum olarak belirtebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.